Alemlerin Rabbi ayetleri. Secde Suresinde Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kendisinde şüphe olmayan bu kitabın indirilişi, alemlerin Rabbi olan Allah tarafındandır. Saffat Suresinde siz alemlerin Rabbini ne zannediyorsunuz? Kasas Suresinde artık Musa süreyi doldurup ailesiyle yola çıkınca Tur tarafından bir ateş gördü. Ailesine siz burada bekleyin, ben bir ateş gördüm. Belki oradan size bir haber yahut ısınmanız için o ateşten bir parça getiririm dedi. Oraya gelince o mübarek yerdeki vadinin sağ kıyısından oradaki ağaç tarafından kendisine şöyle seslenildi: Ey Musa! Bil ki ben bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Sadakallahu lazim.